Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Bir anda inanılmaz bir servete kavuşan Dilan Polat kara para aklama suçlamasıyla tutuklandıktan sonra en dikkat çeken isimlerden biri hiç şüphesiz ki yardımcısı Şule olmuştu. Dilan Polat'ın kara kutusu olarak bildiğimiz Şule, Polatların tutuklanmasının ardından ortadan bir anda kaybolmuştu. Bunun ardından sınır dışı edilen Şule hakkında yeni bir iddia ortaya atılmış ve kendi ülkesi Özbekistan'da gece kulübü açtığı söylenmişti. Dilan'ın kara kutusu Şule, üzerinden günler geçen haber konusunda ilk kez açıklama yaptı. Şule kendisi hakkında çok fazla yalan haber ortaya atıldığını söyleyerek yeterince günahımı aldınız, anamdan yeni doğmuş gibi oldum, günahsız kaldım açıklamasını yaptı. Ayrıca kendisi hakkında estetik yaptırdığı iddialarını da yalanlayan Şule, kendi üzerinden prim kasıldığını savundu. 2020-2022 yılları arasında izleyici karşısına çıkan Sadakatsiz dizisinde Caner Cindoruk'la başrolleri paylaşan Melis Sezen bir araya geldi. Dizideki yasak aşklarıyla hepimizi sinir krizine sokan Cindoruk ve Sezen eski günleri yad ederek bir video çekti. Birbirlerine dizideki gibi seslenen oyuncular bu anlarını sosyal medya hesaplarından da paylaşmayı ihmal etmedi. Evet, dün görevimizi yerine getirdik, oylarımızı kullandık. Ünlü isimlerimiz de görevlerini yerine getirirken Serenay Sarıkaya'nın kombini şaşırttı. Beşiktaş'ta oy kullanan Serenay Sarıkaya sandık başına Süper Lig ekibi Adana Demirspor formasıyla gelince sosyal medyanın en çok konuşulan ismi oldu. Oy kullandıktan sonra dışarıda basın mensuplarıyla konuşan Serenay Sarıkaya anlam veremediğimiz kombiniyle ilgili açıklamada bulundu. Formasının aile dizisinde hediye edildiğini söyleyen Sarıkaya formasını ilk kez giydiğini söyledi. Seçimlerde oyunu Beşiktaş Lütfi Banat Ortaokulu'nda kullananlar tatlı bir sürprizle karşılaştı. Sandık kurulu üyesi olarak görev yapan Candan Erçetin tebrik edilirken şarkısının sözlerinin değişmesi de gündem oldu. Candan Erçetin'in Melek ve Bahar şarkılarının yeni halleri gülümsetti. Biliyorum sen bir müşahitsin, oy takibi için gönderildin. Seçim geldiğinde mi ben böyle olurum yoksa böyle olduğumda mı gelir seçim? Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.